Selamlar dostlar, Düşük F P S Oyun kanalda single player hikayeli bir oyun oynamıyorduk. Aslında önceden bolca oynuyorduk, hatırlarsınız. Fakat son zamanlarda bir türlü nasip olmuyordu. İşler güçler falan derken hep böyle arka planda kalıyordu. Ee, doğruyu söylemek gerekirse planlarımda Call of Duty oynamak da yoktu. Fakat benim bir iki senede bir böyle C O D oynayasım geliyor ve herhangi bir tanesini yükleyip oynuyorum. Dün de ilk oyunu yükledim ve madem oynayacağım YouTube'a da atayım dedim. İlk oyundan sonra belki devamını da getiririz ama söz vermiş olmayayım. Bu oyunu az çok herkes biliyordur fakat çıktığı dönemde yarattığı etkiyle özellikle benim yaşımdaki oyuncular için epey yeri ayrı. Sanırım iki bin yedi veya iki bin sekiz olması lazım çıkış tarihinin. Hem aksiyonu hem eğlenceli yapısı hem de hikayesi demesek bile hikayesini anlatım tarzıyla zamanında bizi mest etmişti diyebiliriz. Oyun hikayesinden de böyle spoiler vermeden biraz bahsedeyim. Aslında oyun çıktığı döneme göre, e, yakın bir gelecekte geçiyor ve hikayenin başlangıcı da Sovyetler Birliği'nin dağılmasına kadar gidiyor. Aşırı milliyetçi Ruslarla yönetimdeki Ruslar bir iç savaş halinde ve aşırı milliyetçiler Sovyetler Birliği'ni tekrardan kurma istiyorlar. Böyle bir amaçları var. Bu arada da dünyanın kamuoyunu tabii ki başka yerlere, kamuoyunun dikkatini başka yerlere çekebilmek için A-, Arap Yarımadası'ndaki bir darbeyi gizlice destekliyorlar. Daha fazla şey söylersem biraz spoiler'a girecek. O yüzden daha fazla konuşmayayım. Hikayemiz kısaca böyle başlıyor. Benim C O D serisinde en sevdiğim olay farklı cephelerde farklı askerleri veya insanları yönetiyor olmamız. Birçok şeyi de hatırlıyor gibiyim oyun hikayesine dair. Oynadıkça, de, oyuna devam ettikçe bildiklerimi de anlatmaya devam ederim. Epey heyecanlıyım. Uzunca bir süredir oynamadım bu oyunu. Çok da fazla konuştum. Hızlıca başlayalım yeni oyun deyip oyunumuza girişimizi yapalım.
Good news first, the world's in great shape. We've got a civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and fifteen thousand nukes at stake.
Just another day at the office.
Benim de bahsettiğim gibi Rusya'da işte iç savaş halinde olduğundan bahsediyor.
Khaled al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East.
Orta Doğu'daki durumlardan bahsediyor şu an.
Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there. Intel's keeping an eye on him.
And the bad news?
We've got a new guy joining us today, fresh out of selection. His name's Soap. Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table. You know the drill. Go to station one and aim your rifle downrange.
Klasik bir trainingle başlıyoruz.
Now aim your rifle downrange. Now, shoot each target while aiming down the sights. Lovely. Now, shoot at the targets while firing from the hip. Now I'm gonna block the targets with a sheet of plywood.
Hip fire'la vur dedi. Vurduk.
I want you to shoot the targets through the wood. Good. Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal. Now I'm gonna make the targets pop up one at a time. Hit all of them as fast as you can.
Ayarla bakalım.
Proper good job, mate. Now go get a sidearm from the armory. Good. Now switch to your rifle. Now pull out your sidearm.
Bu training kısmının tabii ki asıl amacı bize tuşları falan göstermek oyundaki.
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading. Using your knife is even faster than switching to your pistol.
Bunu da
Nice! Your fruit killing skills are remarkable. Captain Price wants to see you.
keselim. Kaptan Price bizi görmek istiyormuş. Kaptan Price'ın yanına doğru gidelim. Kaptan Price bizim ekip liderimiz. Selam Kaptan Price.
It's the F M G, sir. Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh? How'd a muppet like you pass selection?
İsimle çok fazla takılmanın bir manası olduğunu düşünmüyorum.
Soap, it's your turn for the C Q B test. Everyone else head to observation.
Tamam.
For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than sixty seconds. Gaz holds the current squadron record at nineteen seconds. Good luck. Pick up that M P five and four flashbangs. On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position one. After that, you will storm down the stairs to position two. Then hit position three and four, following my precise instructions at each position. Grab the rope when you're ready.
Okey.
Go, go, go! Hit the target! Position two, go!
Position two.
Hit the targets! Flashbang through the door! Position four, hit the targets! Position five, hit the targets! Six, go! Flashbang through the door, hit the targets! Final position, go! Sprint to the finish! All right, Soap, that's enough.
Bence bayağı iyiyim.
You'll do. Climb up the ladder if you want another go.
Rekor on dokuzmuş. Biz de yirmi bir saniyede bitirdik.
Gentlemen, the cargo ship mission is a go. Get yourself sorted out. Wheels up at oh two hundred. Dismissed.
Şöyle zor da oynayalım. En zora hiç gerek yok. Kendimizi kasmanın bir manası yok. Defalarca en zorda bitirdik zaten. Hızlı hızlı akalım gidelim. Çok fazla takılmayalım.
Bravo team. The intel on this op comes from our informant in Russia.
Rusya'daki muhbirimizden bir haber gelmiş.
The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number five two seven seven five.
Bir gemide bir paket varmış. Paketin içinde ne var?
There is a small crew and a security detail on board.
Bakacağız.
Rules of engagement, sir.
Crew expendable.
Kargo gemisine sızacağız şimdi.
Baseplate, this is Hammer two four. We have visual on the target. E T A sixty seconds. Copy, two four. thirty seconds, going dark. ten seconds.
Radio check. Go to secure channel.
Lock and load.
Green light. Go, go, go.
Weapons free. Bridge secure.
Hepsini de ben vurdum bu arada.
Hold your fire.
Çaylağım falan ama bence iyiyim.
Gaz, stay in the bird till we secure the deck. Over. Roger that.
Bu arada yani böyle bir operasyona da elimde M P beşle gitmek biraz saçmalık bence.
Squad on me. Stairs, clear. Last call. Hallway, clear.
Şunu da vuralım.
Sleep tight. Crew quarters clear. Move up.
Forward deck's clear.
Uyuyan askerleri de adi bir biçimde öldürdük.
Green light on Alpha. Go.
Yolumuza devam ediyoruz. Buradan ekibin geri kalanı da geliyor.
Ready, sir. Van out. Three meter spread.
Ready sir. Üçer metre arayla dağıldık. Devam.
Got two on the platform. I see them. Weapons free. Roger that. Target neutralized. Tango down.
Hepsini ben vurursam ama işimiz yaş yani.
We've got company. Hammer two four, we've got tangos on the second floor.
Copy. Engaging.
Şu tepedekileri şimdi helikopter bir güzel temizleyecek.
Bravo six, Hammer's at bingo fuel. We're bugging out. Big Bird will be on station for evac in ten.
Copy, Hammer. Wallcroft, Griffin, cover our six.
Okey.
The rest of you, on me. Roger that.
Bu kapıları hep ben açmak istiyorum ama işte açtırmıyor.
I like to keep this for close encounters.
Ben yapayım bu hareketi.
Two right, mate. On my mark, go. Check your corners. Move. Check those corners. Clear left, clear right. Hallway, clear. Move up. Clear right. Stairs, clear. Movement right.
Hareket var. Nerede? Şuradan adam gelecek galiba. Doğru hatırlıyormuşum. Temizlendi mi?
Tango down. Hallway, clear.
Göremiyorum ki vurayım.
Check your corners.
Clear left.
Ready, sir.
Aha A K.
Move up.
Şu A K'yi alalım.
Stand by. On my go.
Standing by.
Flashbang out. Go.
At flash'ı girelim. Girdik.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Squad on me. Move up.
Ben yukarıdan geldim ama ha, şöyle gelirim yanınıza.
No tangos in sight.
Stack up.
Ready, sir.
Hazırız hazırız. Aç kapıyı girelim.
Go.
Clear left. Clear right.
Move.
Movement right.
Aa, mermi oraya gitmiyor mu?
Move up.
Öldü.
Forward area clear.
Move.
Clear right. Clear left.
Burayı da temizledik.
Stack up. Stand by. On my go.
Uzi'mi alayım.
One ready.
M P beşten iyidir.
Two ready.
Lan.
On my mark. Go.
Bak burada bir merdiven vardı. Aynen. İşi bileceğim. Aman aman. O da temiz. O da temiz. Nereden vuruluyorum?
Tango down.
Report. All clear?
Roger that.
Burası da tamam.
I'm getting a strong reading, sir.
Galiba burası sondu. Aynen, sinyal aldı.
You might want to take a look at this.
Paket şunun içindeydi.
Hmm. It's in Arabic. Baseplate, this is Bravo six.
Hmm.
We've found it. Ready to secure package for transport.
Burada tabii bir nükleer silah mıydı bu?
No time, Bravo six. Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there.
Ruslarla Arap Araplar arasındaki e, ilişkiyi de sanırım
Fast movers. Probably mixed. We better go.
So, grab the manifest in the container.
ilk defa burada fark ediyorum.
Move. All right, everyone topside. Double time.
Şunu aldım.
Warcroft, Griffin, what's your status?
Already in the helicopter, sir! Enemy aircraft inbound! Shit! They've opened fire!
Bravo six, come in. Bravo six, what's your status?
Shit!
What the hell happened?
Bak bak o da neydi öyle diyor. Neye benziyor acaba?
The ship's sinking!
Patlama olabilir mi?
We've got to go now!
Bravo six, come in, damn it!
Big Bird, this is Bravo six. We're on our way out.
Tut kolumdan Kaptan Price.
On your feet, soldier.
Tut.
We are leaving. Get to the catwalks.
Gidelim.
Move, move, move.
Move your asses! Come on, let's go!
Back on your feet. Let's go.
Watch your head! Go, go! Keep moving!
Gerçekten başım dönüyor benim burada koşarken. Of, az daha düşüyordum.
Watch the pipe!
Lan hadi geç şurada. Lan niye geçemiyorsun? Ha? Burada ben öldüm büyük ihtimalle. Ne taraftan gidecektim ki? Buradan değil.
Talk to me, Bravo six. Where the hell are you?
Stand by. We're almost there.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Watch the pipe!
Resmen oyun ölmemi istedi.
Talk to me, Bravo six. Where the hell are you?
Stand by. We're almost there.
Which way? Which way to the helicopter?
To the right, to the right.
We're running out of time. Come on, let's go!
Geldim geldim.
Keep moving.
Where the hell is it?
Jump for it!
Tut lan! Tuttu.
We're all aboard.
Bunun gibi klişe sahneleri
Go!
Roger that.
zaten bolca yaşayacağız.
We're out of here.
Call of Duty serisinin
Baseplate, this is Big Bird. Package secured, returning to base. Out.
klasik ve klişe sahnelerinden birisiydi az öncekisi. Biz düşeriz, birileri elimizden tutar. İlk görevi böylece bitirdik. Bundan sonra ufak bir giriş bölümü daha var. Şimdi ona geçeceğiz. Başta da söylediğim gibi farklı cephelerde farklı, eee, askerlerle oynayacağız. Şimdi Orta Doğu'dayız. Bir askeri yönetmeyeceğiz ama ortadaki, Orta Doğu'daki yaşanan olaylarla alakalı oyun bizi bir şekilde bilgilendirecek.
Cars inbound.
Continue tracking.
Evet, şu an biz Başkan El Fulani'yiz. Yönettiğimiz ülke, ki bunun ismi verilmiyor oyunda. Ülkede bir darbe yaşanmış ve biz de götürülüyoruz.
Vurmana gerek yoktu ama zaten arabaya koymuştun yani.
جميعنا نثق بهذا الرجل لينقل شعبنا العظيم إلى فترة من الأخرى.
Bu sahneleri ilk defa oynadığımda, yani iki bin yedi iki bin sekiz işte o civarlar, gerçekten çok etkileyici gelmişti. Şimdi grafikler yani hiç bilmeyenlere ne kadar eski gibi gözükse de o dönemin şartlarına göre gerçekten büyüleyiciydi diyebilirim.
لكن مثل ملكنا قبل الثورة كان متواضعا من الغرب ولا يعرف سوى مصلحة الشخصية.
Az önce söylediğim gibi ülkede bir darbe yaşanmış. Tabii isyan edenler, darbe karşıtları, halk ve askerler arasında yaşananları izliyorduk. Bir takım infazlar, idamlar, kaçmaya çalışanlar.
الصدمة ينتج العبودية، لن نكون عبيدا.
Bırak çocuğum işte, bırak.
لقد حان الوقت الآن لإظهار قوتنا الحقيقية.
Bırak git.
إنهم يقولون من حجم تعظيمنا، دعنا نظهر إننا لم نخاشمهم. كشعب واحد يجب أن نحرر إخوتنا من نير احتلال الأجنبي. جيوشنا قوية وقضيتنا عادلة. كما أتحدث إنهم يتفسدون جيوشنا، لماذا سنحامي استقلال شعبنا؟ كان يوم عظيما.
Yani tahmin ettiğiniz gibi tabii ki idam edilmek için getirildik.
حربنا اللا النبيلة قد بدأت.
Darbe başarılı olmuş. En son ne dedi? Altyazıyı kaçırdım.
سنقوم باللقاء بالقنوات على بلادهم كما هم يفعلون ذلك بالضبط.
Bu sağdaki arkadaş da darbenin başındaki general ya da komutan artık rütbesi neyse
هكذا ابتدأت.
Khalid El Asad ve bizi canlı yayında öldürerek yaptığı darbeyi tüm dünyaya duyuruyor. Böylelikle ilk bölümümüzün de sonuna gelelim. Yani şu kısmı bir geçsin.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Falani on national television.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Falani. But in less than three hours, codenamed Nick.
Tamam, o kısmı zaten bir sonraki bölümde tekrardan izleyeceğiz. Ee, çok uzatmanın manası yok. Bu bir giriş bölümü olsun. Ee, çünkü bir bölüm daha oynarsak iyice uzayacak. Videonun süresi çok artacak. Bunun haricinde ne söyleyebilirim? Oyunu çok fazla bölümlere bölmek istemiyorum. Yani maksimum beş altı bölümde bitiririz gibime geliyor. Bu yani bundan sonraki bölümlerde çok daha fazla, çok daha fazla görev yaparak bölümleri bitireceğiz. Çünkü sürüncemeye olsun yaşansın istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.